Sayın Muhammed Mursi'nin şehadeti Batı'nın gerçek yüzünü, aslında daha doğru tabirle alçak yüzünü bize göstermiştir. Batı hiçbir zaman özgür ve kendi tabiriyle demokrat olmamıştır. Sürekli İslam alemin içerisinde kaotik bir ortam oluşturmuşlardır. Feodal bir meşhum zihniyete sahiptirler. Biz bunu Muhammed Mursi'nin şehadetiyle net bir şekilde daha iyi aslında gördük. Dolayısıyla İslam aleminin e, yarasına, e, sorunlarına hiçbir zaman emperyalist ülkeler e, şifa olmayacaktır. Bunu görmemiz lazım. İslam alemi ne zaman ki e, özellikle bin dokuz yüz on yedide Sykes-Picot Anlaşması'yla darmadağın hale getirildi, bölük pörçük hale getirildi. altmış dört tane ülkeye bölündü. Bugün de yeni sınırlar açmak için girişimlerde bulunuyorlar. Ve e, özellikle e, halkının e, değer verdiği, halkının e, sevdiği ve halkın iradesiyle başa geçen e, yöneticileri alaşağı edip, darbelerle alaşağı edip, darbecileri destekleyerek o meşru e, cumhurbaşkanları, milletvekili ve bakanları zindanlara dolduruyorlar. Ve Mısır bunun en somut örneğidir. Biz Mısır'la beraber dediğim gibi gördük ki gerçekten Batı iki yüzlüdür. Batı hiçbir zaman Müslümanların dostu olamaz. Çözüm ise İslam aleminin mutlaka kendi içerisinde çözüm üretmesi gerekiyor. Yani İslam alemi kendi sorunlarını çözmediği müddetçe bu şekilde derinleşip gidecektir. İslam alemi bugün hiç olmadığı kadar güçlü ve kuvvetli bir haldedir. Gerek sayısal anlamda, gerekirse de yeraltı ve yerüstü zenginlikleri konusunda İslam alemi gayet zengin bir, bir, bir seviyede. Dolayısıyla kendi sorunlarını da kendisi çözebilir aslında. Ve bu münasebetle biz meşru Cumhurbaşkanı Sayın Muhammed Mursi'nin şehadeti mübarek olsun diyoruz. Mısır halkının, tüm İslam aleminin başı sağ olsun diyoruz ve katillerine lanet olsun diyoruz.
Yani kesinlikle katledilmiştir. Yani bugün vicdanı olan bütün insanların ayağa kalkması lazım. Yıllardır zulüm görüyordu zaten. E, haksız bir darbeyle indirilmişti zaten. Ve bütün dünyanın gözü önünde katledildi. E, ben buradan Sisi'yi, Firavun'un torunu olan bu adamı lanetliyorum. Bir Müslüman olarak kınıyorum, lanetliyorum onu.
Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Nil'in çocuklarını bitiremeyecekler ve Firavun'un sarayında Musa'ları yetiştiren Rabbim bütün Mursi'leri öldürseler de yeni bir Musa gönderecek ve onların bu tağut düzeni yerle bir olacak inşallah. Bundan hiç şüphemiz yok. Müslümanların bütün dünyada neler çektiğini görüyoruz, ne kadar ezildiğini görüyoruz, ne kadar zulüm gördüğünü görüyoruz. Artık yeter diyorum ben buradan. Bütün Müslümanları birlik beraberlik olmaya davet ediyorum. Artık yeter, bu kadar zulüm yeter, bitsin artık diyorum. İnşallah hep beraber ayağa kalkacağız ve Mısır'ı da kurtaracağız, Hicaz'ı da kurtaracağız, Kudüs'ü de kurtaracağız. Biz bir ölür, bin diriliriz. Bunu hiçbir şekilde engelleyemeyecekler inşallah.
Rabbimizin buyruklarına uyduğumuz sürece bize yeteri kadar ders Kur'an-ı Mübin'de apaçık belirtiliyor. Rabbimiz diyor ki Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Biz yine Yahudi ve Hristiyanları dost edinen Müslüman görünümlü insanların elinden şehadete kavuşan bir kardeşimiz için gıyabi cenaze namazı yine kılmış bulunmaktayız. Buradan anlıyoruz ki Müslümanlar kardeşliğini pekiştirmeli, Müslümanlar güçlü olmalı, kafirleri, Yahudileri, Hristiyanları dost edinmemeli ve onların uşaklarına en üst perdeden tepkilerini vermeliler. Bu, bu vesileyle Muhammed Mursi kardeşimize, o bizim cumhurun, bütün İslam ümmetinin cumhurbaşkanı, Rabbim şehadetini kabul eylesin diyoruz.
Muhammed Mursi'nin şehadeti İslam ümmetinin vebal, bütün vebal İslam ümmetine aittir. Burada hepimizin vebali vardır. Bunu iyi görmek lazım. Bugün İslam'ın sembolü olmuş bir isim dünyanın gözleri önünde şehit ediliyor ve İslam ümmeti buna sessiz kalıyor. Bu kıyamet günü bunun hepsinin hesabı bizlerden sorulacak. Bunu İslam dünyasının çok iyi görmesi gerekir. İslam dünyasının şu anda bu şehadete sessiz kalması da daha acı verici bir olay. İslam ülkeleri burada topyekün ayağa kalkmalıdır. Rabbim inşallah Muhammed Mursi'nin şehadetini İslam'ın vahdetine, İslam'ın birlik ve beraberliğine vesile kılar. Bu şekilde inşallah Rabbim İslam ümmetine bir uyanış nasip eder. Gerçekten çok acı bir olay. Gerçekten tüm vicdanları sızlatan, sadece İslam ümmetini, Müslümanları değil, tüm insanlığın bundan bir ders çıkartması, vicdanen rahatsız olması gereken bir olay. Fakat biz bunları değil, müşriklerden, kendi Müslüman kardeşlerimizden, Müslüman bildiğimiz insanlardan dahi göremiyoruz. Ben buradan Rabbimden Bu şehadetin İslam'ın vahdetine vesile kılınmasını ve Rabbimden bu şehadetin kabulünü niyaz ediyorum. Rabbim İslam ümmetinin yar ve yardımcısı olsun.
Öncelikle şehidimizin şehadetini kutluyorum. Tüm e, İslam aleminin, ümmetin, ümmetin, ümmeti Muhammed'in bugüne kadarki dini mübin İslam uğruna olmuş olan bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun diyorum. Muhammed Mursi bir modeldir, örnektir, sembol, remz şahsiyettir. Bizlere bu uğurda, bu yolda örnek olabilecek, yol gösterici kılavuz mahiyetindedir. Kendi halkının hür iradesiyle iş başına gelmiş Muhammed Mursi aslında e, İslam ümmetine, İslam ülkelerine bir şeyi göstermek istedi. Neyi göstermek istedi? Batı'nın bütün dünyaya dayatmaya çalıştığı insan hakları, demokrasi, özgürlük gibi kavramların aslında içinin boş olduğunu, çifte standart uyguladıklarını, demokrasi gibi, özgürlük gibi, demokrasi gibi, özgürlük gibi, insan hakları gibi dışı süslü, içi kof, içi boş olan bu sözlerin aslında sadece kendi inan, kendi insanları için, kendi devletleri, kendi milletleri için geçerli olduğunu, onun dışındaki diğer bütün milletlerin ötekileştirildiğini, hatta ikinci sınıf insan muamelesi gördüklerinin aslında nedir? Bir kanıtıdır. Muhammed Mursi aslında bunu ne yapmıştır? Ispatlamıştır. Niye böyle söylüyorum? Bugün iş başına hür, hür iradesiyle, halkının hür iradesiyle iş başına gelmiş, iktidara gelmiş bir hükümet ve tabii ki başındaki Muhammed Mursi, e, efendim A B D'nin, İsrail'in, bir takım körfez ülkelerinin ve Avrupa'nın gizli desteğiyle e, Sisi'nin de açıktan e, müdahalesiyle ne olmuştur? Darbeyle devrilmiştir. Bunun karşısında ne Avrupa, ne Amerika Birleşik Devletleri, ne de onun yandaşları demokrasi havarisi kesilen, insan hakları havarisi kesilen, hürriyet havarisi kesilen bu ülkelerin hiçbirisinden ses çıkmamıştır. Tam tersine zımnen desteklemişlerdir. Bu da şunu göstermiştir. Artık İslam ümmeti olarak genelde, özelde ise biz, biz Türkiye Müslümanları olarak şunu görmek durumundayız. Avrupa'nın bize gösterdiği hiçbir argümanın içinin dolu olduğunu, içini, dışının içinin kof olduğunu, dışının süslü püslü yaldızlı sözlerinin sözlerine kanmamamız gerektiğini, çifte standart yaptıklarını, dünya Müslümanlarını kendi milletleriyle kıyaslandığında ötekileştirdiklerini ve bundan sonra İslam ümmetinin kendi yolunu kendisinin çizmesi gerektiğini, kendi hür iradesiyle kendi ülkelerinin, kendi milletlerinin, kendi medeniyetlerinin yol haritasını artık kendilerinin çizmesi gerektiği sonucunu görmelidirler diye düşünüyorum. Ve ben tekrar bütün şehitlerimize, özelde de Muhammed Mursi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun inşallah.
Şimdi tabi evvela Başta Muhammed Mursi şehidimiz olmak üzere İslam'ın mukaddesatı adına, izzetimiz, iffetimiz, ezanımız adına canını veren ve bu dinin, bu yolun hak olduğuna bedeniyle, kanıyla şahitlik eden bütün şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Onları Efendimiz'e ve bütün şehitlere komşu eylesin. Tabii bu son şehidimiz değil. Öyle ki son şehidimiz olmayacak gibi de gözüküyor. Çünkü biz şehitlik makamına inanan bir ümmetiz. Biz sadece hayatın dünyadan ibaret olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla Muhammed Mursi'yi biz şimdi şehit olarak kaybettik ama fakat bundan sonraki süreçte Müslümanların oturup kendi gidişatlarını, yaşantılarını, birlik beraberliklerini ciddi anlamda sorgulamaları gerekiyor. Şunu evvela ifade edeyim. Müslümanlar ne kadar bir ve beraber olurlarsa, ne kadar kardeşliğimizi pekiştirecek adımlar, söylemlerde bulunursak bu zalimler o kadar rahatsız eder. İslam düşmanlarını o kadar huzursuz eder. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. İkinci olarak İmam-ı Malik rahimehullah'ın söylediği gibi bu ümmetin ilkleri neyle izzeti, onuru yakalayıp dirildilerse ümmetin sonrakileri de aynı şeyle dirilecekler. Allah buna Kur'an-ı Kerim'de hablullah diyor. Allah buna Kur'an-ı Kerim'de Kur'an diyor. Yani Kur'an'a sarıldığımız, dinimizin çizgisi doğrultusunda yaşadığımız müddetçe zalimlerin sonunun başlangıcını biz Allah'ın izniyle başlatmış oluruz. Biz bir defa sloganik söylemlerin artık ötesine geçmemiz gerekiyor. Müslümanlar olarak önce inancımıza göre yaşayacağız. Kardeşliğimize, birlik beraberliğimize en ufak bir halel, bir zarar getirecek söylemden dahi uzak duracağız. Müslümanların acılarını yüreğimizde hissedeceğiz ve biz Müslümanların uyanışı için gece gündüz demeden çalışıp gayret edeceğiz. Biz bu gayretimizi sürdürdüğümüz müddetçe Allah'ın yardımını bizden beraber göreceğiz. Şunu ifade edeyim. Elbette Allah her şeye muktedir, her şeye gücü yetendir ama kitabında, Kur'an'da da buyurduğu gibi siz onlarla mücadele edin, kafirlerle, zalimlerle mücadelenizi sürdürün ki Allah sizin elinizle onları yok etsin, onları helak etsin. Ve böylece mazlum, mağdur, zulme uğrayanların yüreklerini Allah ferahlatsın diyor. Ha Allah Azze ve Celle bunu biz kullarından, İslam ümmetinden bekliyor. O halde biz her daim aktif olacağız, pasif olmayacağız, hareketsiz değil, hareket halinde olacağız. Allah için, İslam için, İslam ümmeti için çalışıp gayret göstereceğiz.
Aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. İnne min azamil cihad kelimetu hakkin ev adlin inde sultanin cair. En eftal cihat Allah yolunda en eftal cihadlardan birisi de zalim sultana karşı, zalim devlet başkanlarına karşı hakkı söylemek diye Peygamber Efendimiz bizlere cihadın en eftallerinden birisinin de hak ve adaleti haykırmak olduğunu söylemiştir. Muhammed Mursi kardeşimiz de hak ve adalet kelimesini yüceltmek için tüm dünya zalimlerine hak ve adalet kelimesini söylemiş. Bize göre cihadın en eftallerinden birini yapmış, cihad ederek şehadete yürümüştür. Yine İbrahim suresi kırk ikinci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارُ. Zalimlerin yaptığından Allah'ı gafil sanma. Allah onları gözlerin bereleceği bir güne erteliyor diye bizlere zalimlerin yaptığından Yüce Rabbimizin gafil olmadığını, Yüce Rabbimizin haberdar olduğunu, her hak sahibine hakkını vereceğini bize beyan etmiştir. Bakma sen yeryüzünün fitneyle dolduğuna, cehaletin bu kadar cesaret bulduğuna, bakma sen zalimlerin hükümran olduğuna, firavunlar, karunlar berzahta beklemede, hepsi hesap verecek o büyük mahkemede, o büyük mahkemede. Allah yolunda şehit olan, Allah yolunda hayatını, canını, tenini seve seve feda eden tüm şehitlerimize ve Muhammed Mursi Cumhurbaşkanımıza selam olsun.
Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh onun bir sözünü bitirmek istiyorum müsaadenizle. Ne diyordu? Amerika, Amerikan, e, Amerikalıların merhametinden şefkat bekleyen, şefkat uman Müslümanlardan nefret ediyorum diyordu. Bugün aynı noktadayız. Maalesef Mısır'da darbe yaşanırken Mısır içerisinde elbette ki Amerika Birleşik Devletleri veya İsrail bu darbenin baş mimarlarıdır ama o darbeye destek olan, susarak destek veren bir Nur Partisi, Mısır Nur Partisi en az o darbeciler kadar suçludur. Mısır'da liderlerini Muhammed Mursi'yi kelepçeler içerisinde götürürken, asker postallarıyla kelepçeler içerisinde götürürken sessiz kalan, bu zulmü alkışlayan her Mısırlı ve yeryüzündeki her Müslüman bu zulümlerden, bu cinayetlerden mesuldur, muhataptır, sorumludur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.